Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Osmanlı İmparatorluğu'nun karanlık koridorlarında bir yolculuğa çıkaracağım. Konumuz, güç hırsının insanı nasıl bir canavara dönüştürebileceğinin kanlı bir örneği. Tahta çıkmak için yapılan katliamlar. Osmanlı tahtı, yüzyıllar boyunca ihtişam ve kudretin simgesi oldu. Ancak bu ihtişamın gölgesinde, kardeşin kardeşe düşman olduğu, kanın iktidar için döküldüğü karanlık bir gerçek de gizliydi. İlk durağımız, İstanbul'un Fatihi olarak bilinen Fatih Sultan Mehmet'in hükümdarlığı. Fatih, Osmanlı tarihinin en önemli padişahlarından biriydi. Ancak onun tahta çıkış hikayesi, aynı zamanda bir kardeş katlinin de gölgesinde kaldı. Babası ikinci Murad'ın ölümü üzerine tahta çıkan Fatih, henüz on dokuz yaşındaydı. Genç padişahın iktidarını sağlamlaştırması için önünde zorlu bir yol vardı. Fatih Sultan Mehmet de bu geleneği acımasızca uyguladı ve henüz beşikte olan üvey kardeşinin öldürülmesini emretti. Osmanlı tahtına giden yol, çoğu zaman kanla sulanmıştı. Bu gerçeği bir kez daha gözler önüne seren olaylardan biri de Yavuz Sultan Selim'in tahta çıkışı sırasında yaşandı. Babası ikinci Bayezid'e karşı giriştiği bir taht mücadelesinin ardından zafere ulaşan Yavuz Sultan Selim, iktidarını pekiştirmek için kardeşlerini katletmekten çekinmedi. Kardeşleri Şehzade Korkut ve Şehzade Ahmet'i ortadan kaldırarak tahttaki yerini sağlamlaştırmak istedi. Peki, Yavuz Sultan Selim'i bu kadar acımasız bir eyleme iten sebepler nelerdi? Güç hırsı mı, yoksa devletin bekasını koruma içgüdüsü mü? Bu sorular, tarihin sır perdesinin ardında gizlenmeye devam ediyor.
Osmanlı İmparatorluğu'nda taht oyunları sadece kardeşler arasında değil, baba oğul arasında da yaşanabiliyordu. Bunun en trajik örneklerinden biri de Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa'nın katledilmesidir. Şehzade Mustafa, Kanuni Sultan Süleyman'ın en büyük ve yetenekli oğluydu. Halk tarafından da çok sevilen Şehzade Mustafa, tahta geçmesi en muhtemel aday olarak görülüyordu. Ancak entrikalarla dolu saray hayatında bu durum onun aleyhine işledi. Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi Hürrem Sultan ve Veziri Azamı Rüstem Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ı Şehzade Mustafa'nın aleyhine etkilemeyi başardılar. Sonuç olarak Kanuni Sultan Süleyman kendi öz oğlunun öldürülmesi emrini verdi. Üçüncü Murad'ın kardeş katli, saltanat için kardeş kanı. Osmanlı tahtına giden yol, ne yazık ki kardeş kanıyla lekelenmeye devam etti. Üçüncü Murad'ın tahta çıkışı da bu acı gerçeğin bir başka örneğiydi. bin beş yüz yetmiş beş yılında babası ikinci Selim'in ölümü üzerine tahta çıkan Üçüncü Murat, iktidarını güvence altına almak için harekete geçti. Henüz tahta oturduğu gün beş erkek kardeşini boğdurarak öldürttü. Bu katliam Osmanlı sarayını derinden sarstı ve üçüncü Murad'ın hükümdarlığına kanlı bir başlangıç yaptı. Osmanlı tarihindeki diğer kardeş katliamları gibi bu olayın da temelinde taht mücadelesi ve güç hırsı yatıyordu. Üçüncü Murat, kardeşlerinin potansiyel bir tehdit oluşturduğunu düşünerek onları ortadan kaldırmayı tercih etti. Ancak bu eylemi, onun hükümdarlığı boyunca peşini bırakmayan bir gölge gibi oldu ve tarihçiler tarafından eleştiri konusu oldu. Üçüncü Murad'ın kardeş katliamı, Osmanlı'da taht kavgalarının ne kadar acımasız boyutlara ulaşabileceğinin bir göstergesi olarak tarihteki yerini aldı.
Üçüncü Mehmed'in kardeş katli, kanlı fırtına devam ediyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda on yedinci yüzyıl, taht kavgalarının ve kardeş katliamlarının arttığı bir dönem oldu. Bu dönemde yaşanan en kanlı olaylardan biri de, üçüncü Mehmed'in tahta çıkışıyla birlikte yaşanan katliamdır. bin altı yüz üç yılında tahta çıkan üçüncü Mehmed, babası üçüncü Murad'ın aksine kardeşlerini öldürmek için acele etmedi. Ancak bu durum, onun hükümdarlığının daha az kanlı olacağı anlamına gelmiyordu. Üçüncü Mehmed, tahta çıktıktan sonra annesinin etkisiyle hareket ederek on dokuz erkek kardeşini boğdurarak öldürttü. Bu katliam, Osmanlı tarihinde bir rekor olarak kabul edildi ve üçüncü Mehmed'in deli lakabıyla anılmasına neden oldu. Bu olay, Osmanlı Hanedanı içindeki güç mücadelelerinin ne kadar acımasız bir hal aldığının bir göstergesi olarak tarihteki yerini aldı. Mehmed'in kardeş katliamı, Osmanlı İmparatorluğu'nun duraklama dönemine girdiği bir dönemde yaşanması nedeniyle daha da anlamlıdır. İkinci Murad'ın kardeş katli, Küçük Şehzadelerin trajedisi. Osmanlı İmparatorluğu'nda on yedinci yüzyılın ortaları, taht kavgalarının ve entrikaların doruk noktasına ulaştığı bir dönemdi. Bu dönemde yaşanan trajedilerden biri de, birinci Murad'ın tahta çıkışıyla birlikte yaşanan kardeş katlidir. bin altı yüz yirmi üç yılında henüz on bir yaşındayken tahta çıkan birinci Murad, annesinin naipliği altında hüküm sürdü. Ancak güçlü bir padişah olmak isteyen Ayırıcı Murat, bin altı yüz otuz iki yılında bizzat yönetimi ele geçirdi. Birinci Murad'ın ilk icraatlarından biri, iki küçük kardeşini boğdurarak öldürtmek oldu. Henüz çocuk yaştaki bu şehzadelerin katledilmesi, Osmanlı sarayında büyük bir üzüntü yarattı ve birinci Murad'ın acımasız bir hükümdar olarak anılmasına neden oldu. Birinci Murad'ın kardeş katliamı, Osmanlı tarihindeki diğer katliamlar gibi taht kavgalarının acımasızlığını ve insan hayatının ne kadar değersiz görülebildiğini gözler önüne seriyor.
Osmanlı İmparatorluğu'nda on yedinci yüzyılın başlarında taht kavgalarının önlenmesi amacıyla yeni bir uygulama başlatıldı. Kafes usulü. Bu usule göre tahta geçecek şehzadeler, sarayın bir bölümünde tecrit altında yaşayacak ve dış dünya ile ilişkileri kısıtlanacaktı. Kafes usulünün ilk uygulayıcısı ise bin altı yüz üç yılında tahta çıkan birinci Ahmet oldu. Ancak bu yeni uygulama kardeş katliamlarını tamamen engelleyemedi. Birinci Ahmet, tahta çıktıktan sonra, akli dengesi yerinde olmadığı gerekçesiyle kardeşi Şehzade Mustafa'yı boğdurarak öldürttü. Bu olay, kafes usulünün bile kardeş katliamlarını önleyemediğini ve taht kavgalarının Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli sorunlarından biri olmaya devam ettiğini gösteriyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nda on yedinci yüzyılın ilk yarısı, taht kavgaları ve isyanlarla çalkantılı bir dönem olarak geçti. Bu dönemde yaşanan en trajik olaylardan biri de, İkinci Osman'ın tahttan indirilip öldürülmesi ve ardından gelen kardeş katlidir. bin altı yüz on sekiz yılında henüz on dört yaşındayken tahta çıkan İkinci Osman, reform yapma çabaları ve Yeniçerilerle yaşadığı anlaşmazlıklar nedeniyle tahttan indirildi ve bin altı yüz yirmi iki yılında öldürüldü. İkinci Osman'ın tahttan indirilmesi, Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası oldu ve Yeniçerilerin siyasi gücünün arttığı bir dönemin başlangıcını simgeledi. İkinci Osman'ın ölümünün ardından tahta amcası birinci Mustafa çıkarıldı. Ancak akli dengesi bozuk olan birinci Mustafa tahtta kalamadı ve kısa bir süre sonra tahttan indirildi. Birinci Mustafa'nın tahttan indirilmesinin ardından İkinci Osman'ın kardeşi dördüncü Murat tahta çıkarıldı.
Osmanlı İmparatorluğu'nda on yedinci yüzyılın ikinci yarısı dördüncü Mehmed'in hükümdarlığına tanıklık etti. Avcı Mehmet olarak da bilinen dördüncü Mehmet, tahta çıktığı bin altı yüz kırk sekiz yılında henüz yedi yaşındaydı. dördüncü Mehmet'in hükümdarlığının ilk yılları annesinin ve naiplerinin etkisi altında geçti. Ancak yaşının ilerlemesiyle birlikte dördüncü Mehmet, güçlü bir padişah olma yolunda adımlar atmaya başladı. dördüncü Mehmet, tahta çıktıktan sonra iki küçük kardeşini boğdurarak öldürttü. Osmanlı İmparatorluğu'nda on sekizinci yüzyılın sonlarında tahta çıkan üçüncü Selim, reformlarıyla tanınan bir padişahtı. Ancak onun hükümdarlığı da Osmanlı tahtının kanlı geçmişinden nasibini aldı. bin yedi yüz seksen dokuz yılında tahta çıkan üçüncü Selim, Osmanlı ordusunu modernleştirmek ve devleti batıya yaklaştırmak için önemli reformlar gerçekleştirdi. Ancak onun reform çabaları, Yeniçeriler ve ulema gibi muhafazakar kesimler tarafından tepkiyle karşılandı. Üçüncü Selim, tahta çıktıktan sonra beş erkek kardeşini boğdurarak öldürttü. Evet arkadaşlar, Osmanlı İmparatorluğu'nda tahta çıkmak için yapılan en büyük katliamları sizlerle paylaştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gördüğümüz gibi, Osmanlı tahtı, yüzyıllar boyunca ihtişam ve kudretin simgesi oldu. Ancak bu ihtişamın gölgesinde, kardeşin kardeşe düşman olduğu, kanın iktidar için döküldüğü karanlık bir gerçek de gizliydi.